Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. İşte karşınızda Mert abiniz. Bugün yine Dragon Mania'da güzel şeyleri yapmayı planlıyorum arkadaşlar. İnanılmaz bir şeyler oldu. Birazdan sizlere göstereceğim arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bir tane abone, bir tane like atın abinize. Haydi bakalım arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen oyuna geçiyorum ve çok heyecanlıyım gerçekten. Dün istediğimiz şeyler oldu. Birazdan göstereceğim arkadaşlar. Ve kuluçka hanemde çok güzel bir yumurtam var. Onu da çatlatacağım hemen. Hiç vakit kaybetmeden hemen yumurtamı çatlatmaya geçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir küre içinde, içinde de güzel bir tane hediye paketi var. Bakalım, yani küre şeklinde bir ejder arkadaşlar. Biliyorsunuz, tahmin ediyorsunuz sanırım. Hadi bakalım, let's go. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve karşınızda kar küresi ejderi arkadaşlar. Mükemmel. İşte bu be. Arkasında da şöyle bir kar küresi var. İçinde karlar yağıyor. Çok güzel bir ejder. Bunu da parçalardan aldım arkadaşlar ve çok mutluyum gerçekten. Hemen yerleştireceğim bakalım. Yerleşim alanına gidiyoruz ve burayı kar küresi ejderini koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de besleyeceğim ve büyük, büyük halinde görmeye çalışacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go diyoruz. İşte karşınızda kar küresi ejderi arkadaşlar. Mükemmel oldu. Haydi bakalım. Git besle diyeceğim. Git besle dedik ve kar küresi ejderi de burada duruyor. İşte gelsin bakalım şöyle. Oy oy oy, ağır bir ejder. Kar küresi ejderi. Bakalım büyüyünce ne hal olacak? Gerçekten çok güzel ejderler var Dragon Mania'da. Haydi bakalım şimdi hemen besliyoruz. Dördüncü seviye kadar getiriyorum. Bakalım büyük hali nasıl bir şekil alacak? Merakla bekliyoruz. Let's go. İşte kar küresi ejderi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Burada dediğim gibi arkasına kar küresi var. İçinde kar yağıyor ve bir tane de hediye paketi var böyle çam ağacının altında. Çok güzel tasarlamışlar arkadaşlar. Bunu da aldığıma çok memnunum. Haydi bakalım. Let's go diyelim ve bakalım kuluçka hanemdeki iki tane daha yumurta var. Onları çıkartalım. Bakalım arkadaşlar ve daha sonra size bir şey daha göstereceğim. Dün oldu olay arkadaşlar. Hemen öncelikle şunları bir patlatalım. Parçacık ejderi çıkartalım buradan. Var bende. Hemen satıyorum. O da güzel bir ejder gerçekten. Ama maalesef var bizde. Bir de buz ejder arkadaşlar. Dün bayağı çiftleştirme yaptım yine. Çifte yumurtlatma objem vardı biliyorsunuz. Onun da on bir saat süresi vardı. Bir türlü şu efsanevi ejderi alamadık. Titan ejderini dün denemiştik. Çıkmadı. Onu da buraya koydum. Ama şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Hemen gidiyorum. Ekstra ini açtım arkadaşlar. Objem vardı ve burada geçen günler denediğimiz kutu ejder geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane paket var ya.
<laughs> Yumurtadan bir paket yapmışlar. Koli doğrusu. Yani koli ve bunun içinden ne çıkıyor çok da tahmin etmek zor değil arkadaşlar. Kutu ejder geliyor arkadaşlar. Burada diyorum bakalım on sekiz saat süresi varmış. Onu da kuluçka hanemize koyduk. Tabii ki devam edeceğiz. Dün gerçekten o çifte yumurtlatma objem çok işime yaradı arkadaşlar. Bugün de devam ediyorum şu büyüleme ejderlerini arkadaşlar. Bakalım kimler çıktı burada şimdi. Leopar çıktı. Deniz kaplumbağası ejderi çıktı. Filiz ejder çıktı. Kutu ejderi yakaladık. Sırada karınca ejder var ve böyle sırayla gidiyor arkadaşlar. Origami ejderi çok merak ediyorum ya. Böyle böyle sırayla gidiyor. Hepsini büyülemeye çalışacağız. Hepsini de çiftleştirmeye çalışacağız. Bakalım arkadaşlar, sırada karınca ejder var. Karınca ejder için ne gerekli arkadaşlar? Burada ne diyor? Oha, zehirli ejderi ben almamışım. Zehirli ejder nasıl alınıyor arkadaşlar? Hayda, zehirli ejder bana çıkmamış ya. Ben karınca ejderi çıkartamam ki. Akor ejder ne istiyor? Tamam, akor ejderi yapalım arkadaşlar. Karınca ejder için zehirli ejderi çıkarmam lazım. Bu he, ejder henüz sende yok diyor. Bende olmayan bir ejder ama akor ejderi alabiliriz. Goril ejder ne istiyor? Onlar da var bende, tamam, ama akor ejderiyle başlamak istiyorum. Hazır burada arı ejder de büyülü. Burada ağaç ejder de büyülü arkadaşlar. yirmi beşinci seviyede bir tanesi, bir tanesi otuzuncu seviyede. Benim başımdan şu an görmemiş olabiliyorsunuz ağaç ejderi ama ben size söylüyorum, zaten birazdan yavrulatmaya gideceğim. Arıyla ağacı alacağız buradan arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go diyelim. Şimdi hemen arıyla ağacı seçelim. Bakalım akor ejderini çıkartabilecek miyiz arkadaşlar? Arı ejder gelsin bakalım burayı. Arı diyelim. Arı, arı ejder burada ve ağaç ejder arkadaşlar. Ağaç ejderi de hemen buradan alıyorum. Tamam, kafidir. Yirmi beşinci seviye, otuzuncu seviyede güzel. Akor ejder de burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakalım. Oydo, bayağı bir yumurta var. İnşallah tekte çıkartırız arkadaşlar. Bol şans dileyin, tekte çıkartırsak çok mükemmel olur gerçekten. Haydi bakalım. Let's go diyelim. üç, iki, bir bastım. Akor ejder gel be. Gel gel gel. Gelmedi. Yine esintili kaya ejderi geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine reklam süresi var. Yine reklamlara devam edeceğim arkadaşlar. Mümkün olduğunca bir sürü ejder çıkarmaya çalışıyorum. Siz de takip ediyorsunuz. Siz de çok güzel destekliyorsunuz arkadaşlar. Haydi bakalım, şimdi reklamları izleyip tekrardan geri geliyorum. Let's go. Evet arkadaşlar, ilk reklamlarımızı izledik ve şimdi inimizdeki yumurtayı kuluçka halimize koyuyoruz. Gördüğünüz gibi burada kutu gibi duruyor ya. <laughs> Çok iyi kutu ejder. Gerçekten yumurtası değişik geldi bana. Çok değişik geldi. Kimde var arkadaşlar kutu ejder? Hemen yorumlara yazsın. Bakalım, ben de merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi ben tekrardan e, diğer çiftleştirmemi yapacağım bakalım arkadaşlar. İnşallah çıkartabiliriz. Bol sonuçlarımız da biraz fazla ama olsun, akor ejder için savaşacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Denemelerimizi yapacağız. Haydi bakalım arkadaşlar. İkinci turda belki şansımız daha iyi olur ve şu akor ejderi çıkartırız diyorum. Haydi bakalım, let's go diyelim arkadaşlar. Geri sayım yapıyoruz.
üç, iki, bir bastım. Haydi gelsin. Ayda yine esintili kaya ejder geldi. Olamaz ya, olamaz. İkinci defa geliyor. Neyse, ilkinde yarı yarıya reklam izleme şansımı kullanmamıştım arkadaşlar. Şimdi yarı yarıya reklam izleme şansımı kullanacağım. Haydi bakalım. Let's go. Evet arkadaşlar, şunda elli beş saniyesi kalmış. Hemen onu bırakıyorum orada ve bakalım arkadaşlar, ekstra inimde bir tane daha çiftleştirme yapacağım. Biliyorsunuz ki dün Titan Ejder denemiştik. Onun devam edeceğim arkadaşlar. Burada ekstra inimde hazır iki saat süresi var. Bunu değerlendirmemiz lazım arkadaşlar. Bakalım ne demiştik dün? Mıknatıs Ejder demiştik arkadaşlar. Mıknatıs ve Civa ile Titan Ejder'i alıyoruz demiştik arkadaşlar. Umarım çıkar. Bakalım şurada Titan Ejder'i dün bayağı bir sonuçlar denemiştik. Umarım şu ekstra inde çıkartıyorum. Artık şans arkadaşlar, deneyeceğiz. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Let's go diyelim. üç, iki, bir. Yavrulat dedim. Burada da Titan gelse ya ya. Aga be. Gelmedi ya. Gelmedi. Burada köpek balığı ejderi geldi. Olsun arkadaşlar. Denedik en azından şansımızı diyorum. Şimdi hemen buradan diğer e, inime geçeceğim. Şuradan da geçiş var. Hemen beş saniyesi kalmış zaten. dört, üç, iki, bir saniye sonra işte <laughs> yumurta da açıldı ama gidemedik zaten oraya. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bakalım şimdi yumurtayı da kuluçkahanemize koyalım ve son bir çiftleştirme yapacağım dediğim ama kuluçkahanemize koyamıyoruz. Aga be, bunu da geçmemiz lazımmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunu da hemen reklamını izleyeceğim. Hatta şunu izlemeyeceğim arkadaşlar. Direkt buradan tümünü geç diyeceğim. Hızlı olsun. Bakalım şunu da hemen çatlatalım esintili kaya ejderini arkadaşlar. Şimdi sat diyeceğim. Sattım. Şimdi tekrardan esintili kaya ejderi koyuyoruz buradan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun gerçekten insanı böyle biraz zorluyor da ama biraz da güzel. Yani oyunun zorlu kısmı güzel. Gördüğünüz gibi oradaki süreyi geçmeniz lazım. Ondan sonra yumurtayı çiftleştirmeniz lazım. Koymanız lazım. Gerçekten zevkli bir oyun arkadaşlar. Ben çok beğeniyorum Dragon Mania'yı. Şimdi tekrardan bir çiftleştirme yapacağım arkadaşlar. Bakalım o sonuçlarımız nasıl, yine aynı şekilde akor ejderi bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım Titan ejderi çıkartamıyoruz. Efsanevi ejderler gerçekten çok zor çıkarmak için ama şu büyülü ejderler belki gelir diyorum. Haydi şans dileyin akor ejder için arkadaşlar. üç, iki, bir bastım. Akor ejder gelsin. Aga be, ayçiçeği ejderi geldi. dokuz saat verdi. Ayçiçeği ejderi geldi. Olsun arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi arıyla ağaçla ayçiçeği ejderi de yakalıyorsunuz. Onu da göstermiş olalım. Ayçiçeği ejderi çıkarmak da gerçekten çok zor. Ben zorlanmıştım şahsen, bilmiyorum. Siz ne söylüyorsunuz? Hemen şuradan altınlarımızı cukkolayalım arkadaşlar. Böyle toplu altın kasası açmıştık. Hemen dönüm noktası tamamladık. Görev de var zaten. Ürünlerimizi aldık. Şurada meyve ağacımızdan gördüğünüz gibi iki yüz seksen bin e, meyve alıyoruz. Diğerlerini de hemen çat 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 toplayalım. Hazine avında birkaç tane oyun oynayacağız beraber. Ondan sonra bakalım bakalım hazine avında da şu amuletleri çıkarmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Bakalım şansımızı beraber deneyelim. Sizin de şansımız daha iyi gidiyor. Doğrusu benim şansım arkadaşlar. Bakın şunları şimdi alalım. Aldık, güzel. Bunları savaşlara kazanırlar. Daha sonra yaparım diyorum.
Let's go arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on yedi oldu zaten. Aslında bir tane ejder alabilirim. Siz hangi ejderleri aldınız bana söyler misiniz arkadaşlar? Merak ediyorum. yedinci ejderi alabilirim. altıncı ejderi alabilirim. dört dörtlük ejderi alabilirim. Ve pastacık ejderi de alabilirim. Şu an on yedi tane pastam var. Bakalım arkadaşlar, biriktirmek mi daha mantıklı yoksa diğer ejderleri almak mı daha mantıklı diyorum. Bakalım şimdi şuradan bir başlayalım. Şu amuleti, şu pastayı artık neyse onu çıkarmaya çalışacağım. Öncelikle şöyle bir çapraz gitmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım çapraz çıkacak mı? Şöyle bir çapraz çekeceğim. X yapacağım yani. Çünkü bilmiyorsunuz nerede olduğunu arkadaşlar. Bilmiyorum siz nasıl e, taktik uyguluyorsunuz. Ama ben bir türlü çıkartamıyorum şuradaki mesela X olmadı. Şöyle aşağıdan yukarı gidelim. Nerede şu amulet? Bakacağız arkadaşlar. İnşallah çıkar artık, çıksın. on yedi bayağı bir almak istiyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum, ejderlerin hepsine sahip olmak istiyorum. En azından iki tane ejder alırsak çok iyi olacak. Bilmiyorum siz kaç tane ejder alacaksınız dediğim anda işte kolye bulundu arkadaşlar. Uğur'u bulduk. Demek ki şuradaymış yani. Şu köşedeymiş. Yani şu köşeden nereye gidebilir? Aşağı doğru gidebilir mi? Tek atabilir miyiz arkadaşlar? Şöyle bir de böyle deneyelim. Şuradan deneyelim. Yok, olmuyor arkadaşlar. Tek atmak istiyorum. Kim bilir nerede? Şimdi bir sürü şey var. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş da gidiyor kürekler. Bakalım kazıyoruz. Aa, bulduk köşede. Haydi bir sonraki adayı keşfet diyor. Güzel. Şurada çıktı. Şurada çıktı yani. Bir burada çıktı yukarıdakinde, bir de burada çıktı. Yani burada çıkma olasılığı çok fazla yok. Şimdi burada deneyelim madem. Bu tarafta yani böyle parçaya bölündük olayı. Belki bu tarafta çıkacaktır şimdi. Hangisinde daha mantıklı bilmiyorum ama arkadaşlar ben de böyle bir taktik uyguluyorum kendimce. İnşallah doğrudur ama oyun da bizi bazen yanıltıyor gerçekten. Doğru da çıkmıyor. Bakın şimdi şu sol tarafı komple açacağım ama çıkmadı, gördünüz mü? Demek ki hala sağ tarafta bir yerde, ortada olabilir mi acaba? Böyle gideceğim bakalım arkadaşlar ya. Bilmiyorum tam olarak nerede. Şurada çıkmıştı, bir de aşağıda çıkmıştı yani. Şunların ikisine çıkmıştı. Bak hala bu taraflarda bir yerlerde. Yani İmkansız yani, imkansız diyorum. Yine aynı yerde çıkarsa gerçekten çok üzülürüm. Bakın arkadaşlar basıyorum artık. Hayır hayır, olamaz olamaz ya, olamaz. Son sonda mı bulacağız arkadaşlar? Ayda tam üstüne çıkmış ya. Ben nereden bilebilirim şimdi onun tam üstünde. Buradaydı az önceki, buraya çıkmış ya. Ondan sonra buradaki buraya çıkması gerekiyor. Ama olası sonuçları işte bilmiyoruz arkadaşlar nerede olduğunu. Ben yine soldan başlayacağım arkadaşlar ya. Bilmiyorum, gidiyor gerçekten. Ee, aha gördüğünüz gibi üçüncüde buldum. Bak çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Buradaki kürekler de bitiyor. Şimdi bak burada çıktı. Şurada çıkmıştı. Şurada çıkmıştı. Şurada çıkmıştı. Şurada da çıktı. Yani o zaman mantıken şurada çıkması lazım. Hayır tabii ki değil. Yoksa burada mı çıkacak? Yani tam üstüne çıkmasını gerekiyor normalde arkadaşlar. Bilmiyorum. Ben de deniyorum işte arkadaşlar. Şans eseri artık siz nasıl bir taktik uyguluyorsunuz? Bana da söylerseniz çok iyi olur arkadaşlar. Yoksa komple şans mı oyun? Hiçbir şey mantığı var mı bunun? Bilemedim, çözemedim yani. Basıyorum, hani kontrol ediyorum. Nerede olduğunu bulmak istiyorum ama yok yani, yok şu anda. Nerede olabilir arkadaşlar? Bak mesela bunların ikisi de olabilir. Buna bastım, yok. Bu da olabilir. Hayır bak şurada hiç yok, bulamadık yani. Burada olabilir.
Bu da değil. Şu ortası nasıl? Bu da değil arkadaşlar. Bakın yine burada mı yoksa yine ya? Az önce burada üç tane çıktı ya. Yok, burada da yok arkadaşlar. Bak çıldıracağım şimdi. En sonunda bulacağız yine. Bakalım. Aga be. Aga be. Ya çok çok zorluyor insanı. Çok zorluyor. Bir sürü çıkardık. Ya yapma böyle şey. Bak bak kaç defa burada çıktı. Şimdi buradan başlayacağım ya. Buradan başlayayım. Şimdi buradan başladık mı da diğer taraftan çıkacaktır kesinlikle. Yine bizi çıldırtıyor ya. Yine çıl-, oyun çıldırtıyor bizi. Neyse arkadaşlar, yirmi iki tane pastam oldu. Yani yirmi iki tane kolyem oldu. Aha güzel. Şans eseri bulduk yine. Şans eseri bulduk. Burada çıktı bu sefer. Aa, çok değişik yerlerde çıkıyor gerçekten. Bir kere tek atsak ya. Hiç tek atan oldu mu arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Böyle dik, dik, direkt bir kereden bulurdunuz mu? Bilmiyorum ama ben bulamadım ya. Bulamadım. Ben de çok fazla şansım da yoktur böyle şeylerde. Deniyoruz bakalım. Kaç tane? yirmi altı tane küreğim kaldı. Hepsini deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım bulabilecek miyiz? Kaçıncı seviyede bulacağız? yirmi üç oldu. Oy oy oy. Bir tane daha bulduk. Güzel aşağıda. yirmi dört oldu. Bakalım yirmi üç tane de kürek kaldı arkadaşlar. Bakalım haydi be, tek at bir tane. iki üç tane böyle tek atabilsek çok güzel olacak. Yine güzel kürekler biriktirmiştik. Ama yine biriktirmeye devam edeceğiz tabii ki. Haydi bakalım arkadaşlar. Elimizden geleni yapıyoruz. Ejderleri toplamaya gayret ediyoruz. Bakalım inşallah çıkar diyorum. Böyle şu an kafama göre basıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum ki. Nerede olduğunu bilmiyorum. Haydi çıksın ya. Çıksın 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 çıksın. Haydi gel be. Tek de gel. Gelmiyor gelmiyor. Haydi bir daha. Son on. on bir kaldı. on. Evet, onuncu kolyede bulduk. Şimdi bir tane daha bulursak çok güzel olacak. on tane e, kürek var burada. Haydi be. Arkadaşlar. Çıkar mı sizce? Oga be, çok güzel, çok güzel. Böyle sekize sekiz yapsak ya çok güzel olur. Burada çıktı. Nerede çıkabilir? Gelsin, tekte çıkmadı ama ikinci çıktı bana bu sefer. Bu sefer duramayacağım galiba ya. Be, son beş kürek kaldı arkadaşlar. Son beş kürekten sonra ne olacak? Oyda çok güzel. İşte sizin olunca şans geliyor. Son üç kürek kaldı. Şans eseri basacağım bakalım. Şimdi şuraya basıyorum bir. Köşelere basacağım. Şuraya bastım iki. Bir de şu yukarıdaki köşeye basacağım. üç. O da çıkmadı. Olsun arkadaşlar. yirmi yedi tane topladım. üç tane daha toplarsam iki tane ejder alabilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane ejder alabilirim. Bana ha, öneriniz hangisi? doksanı toplayamayız. Mu-, muhtemelen çiçekli tırtılı alamayız ama belki bunu da alamayız. sekizinci ejderi de aramayız. Ama diğerlerini, destansı ejderlerin hepsini belki toplayabiliriz arkadaşlar. Daha süremiz var diyorum. Siz de yorumlarda yazarsanız neleri çıkardığınızı merakla bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine muhteşem bir şekilde oyunumuza devam ediyoruz ve oyunumuz gerçekten keyifli arkadaşlar. Umarım siz de keyif almışsınızdır, beğenmişsiniz. Beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel ilerliyoruz. Abonelerimiz geliyor, like'lerimiz geliyor. Biraz daha like'leri abanırsak çok daha güzel olacak arkadaşlar diyorum. Videomun buradan sonuna geliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.